Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler, sevgili oğlaklar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayatınızda her ne oluyorsa olsun neşeyle, güzellikle bakmayı diliyorum sizin adınıza, niyet ediyorum. Ve şöyle bir saniye. Evet, fincanın dış kısmında biraz böyle, niye o niyetle başladım? Sanki biraz böyle niyetinizi tazelemek, temiz tutmak, bir böyle hüzünlü bakışlar var. Bakın şurada bir hüzünlü bakışlar var. Görüyor musunuz? Hüzünlü bakışlar, gözler, böyle bir mahmurluk, bir hüzün, bir yani içinizden geçenleri bir gerçekleştirseniz sanki böyle hani yaşadığınız hayat çok bambaşka olacak. Hani insanlara hayır diyebilseniz veya işte kendi aklınızda, hayallerinizde olanları bir yapabilseniz veya sizi üzenlere <laughs> bir kafa tutabilseniz dünyanız çok bambaşka olacak gibi düşünüyorsunuz orada. Cesarete ihtiyacınız olduğunu hissediyorum. Cesaret erdemi gerçekleşirse kişide, tabii bu biraz böyle insanlara hayır diyememe korkusundan çıkamayabilir ortaya. Biraz burada bunlar da var. Görünen hayır diyemiyorsunuz. Sanki sizin hayatınızın üzerinden kararlar alınıyor, kararlar veriliyor, baskılar, çokça baskı yapılıyor hissi var burada. Yani sevdiklerinize bakın, sevdiklerinize hayır diyememenin içinize verdiği bir karanlık ve sıkıntı hissi. Oflar ya insan bazen, of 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 of, sonra büyükler şey der ya, oflama işte şükret veya ne bileyim başka bir şekilde dile getir ama bak şuradaki yüz ifadesinde de aynısı var. Yani içinizden, aklınızdan geçenleri dilinize bir vursa diğer insanları belki de yakıp kavuracak ama içinize atmışsınız görünüyor. Bazen yorumlarda asla içime atmam, hayır vesaire diyenler olabilir. Tabii ki istisnalar vardır. Her burcun istisnası vardır. Hiç kimseye istemediği zaman evet demez vesaire vesaire. Ama burada bu fincan için geçerli, bu enerji için geçerli. Belki bir sonraki fincanda çok cesur bir halde tüm hayallerinizi gerçekleştirmenin adımını atmış olacaksınız. Ona niyet ediyorum. Ama bu fincanda bir kasvet, bir hüzün, bir diğer insanlara aynı zamanda böyle bir dur deme isteği var. Ama bir yandan da uzak duruyorsunuz. Yani insanlara henüz çığlık atmamışsınız. Henüz bağırmamışsınız. Henüz burada şey yok fincanın dış kısmında. Yani iç kısmında da farklı çıkabilir, bakacağız. Fincanın dış kısmı diyor ki bu fincan sahipleri henüz sosyal ilişkilerinde henüz çığlık atma durumuna geçmediler konumuna. O aşamaya bir geçmediler.
Şu an sabrınızın sınır, yani o bardağın son damlası olur ya, oradasınız. Ya zaten hani bütün bilir kişiler, uzmanlar ne diyorlar? O damla doldurmayın o bardağı. Doldurmadan söyleyin. İşte biz de biliyoruz onları. Ancak işte burada öyle olmuş. Bu fincan öyle olmuş. Yani herkes de ister ki her an pat diye söylemek içindekini. Ancak karşıdakini kırmaktan korkuyor olabilirsiniz. Bunları bir gözden geçirin. Mesela bunları benden duyduktan sonra şunu düşünün. Ben niye kendi kararlarımı alamıyorum? Niye karşımdaki insanlar benim hayatımla ilgili çok güzel bir şekilde bana akıl verebiliyorlar? Kararlarımı niye sorguluyorlar vesaire. Bunların sebebi şu olabilir. Sen henüz kendini ispat etmiş olamayabilirsin. Aldığın kararların arkasında durmamış olabilirsin. Yaptığın bir şeyi benimsememiş, sahiplenmemiş olabilirsin. Hani şey vardır, birinin yattığı bir oda vardır bir çocuğun ama çocuk hiç odasını benimsemez, gider evin bütün odalarında uyur, salonda uyur, sürekli salonda uyur ama çocuğun bir odası <laughs> vardır yani, çocuk odası falan denir. Çocuk hiç odasında yatmıyordur. Hatta annesi gidiyordur, babası gidiyordur vesaire, öbür çocuk gidiyordur, misafir gidiyordur çocuğun yatağına sürekli. Akrabalar gelip hep çocuğun yatağında yatıyordur. O çocuk böyle dünyaya köklenemez. Hiçbir zaman köklenemez. Siz de o çocuklardansanız çocukluğunuzdan itibaren o yüzden bu durumda olabilirsiniz. Ama öyle çocuk vardır ki odasına annesi bile gidip yatağında oturamaz. Yastığına baş koyamaz mesela. Ya da odası onun sahiplendiği alanıdır, dünyasıdır. O çocuk böyle dimdiktir ve hayatı boyunca da aldığı kararların arkası. İşte çocukluk buradan önemli. Bir bunları düşünün, olur mu? Fincanın dış kısmında bunları konuşasım geldi. Çünkü bak burada senden çok daha güçsüz insanlar senin hayatınla ilgili karar almışlar görünüyor. Bunları da şöyle biraz akıtalım. Evet, bütün sıkıntılarınız gitmiş olsun. Oh, güzel karar alacaksınız. Evet. Dış kısım insan ilişkilerinizde söyleyemediklerinizi bakın çok güzel bir şekilde iç kısım gösterdi. Bak yine burada aynı yüz ifadesi var. Dur kalemi göster. Şu kalemin ucuyla bakın. Şu yüz ifadesini görüyor musunuz? Şurada yüz ifadesi yine bir böyle masum çocuk yüz ifadeniz var. Çok mahzunlaşmış, masumlaşmış, çok böyle sevgiye muhtaç, ilgiye muhtaç, böyle çok tatlış bir hale dönüşmüşsünüz, dönüşeceksiniz. O da şey gibi yani ben burada güzel anlatıyorum ama aslında alamadığı sevginin hüznü de var. Yani sen insanlar sana höt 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 yapıyorsa böyle hey ben bunu yapacaksın, şunu yapacaksın bilmem ne. Sonrasında ama sen böyle bir mahzunlaşmışsın. Yani diyorsun ki ben bu karşımdaki insana ne desem bu insan değil. Yani laftan anlamaz. Ben bunu yani tabiri caizse ben bunu adam edemem. Bu adam olamamış. Bunun hamuru bilmem ne <laughs> bozuk. Tabii hiç kimsenin kimse hakkında bunu söylemeye hakkı yoktur. Herkes iyi ya da kötü kime göre neye göre bilemeyiz. Ancak toplumda insanlar birbirlerini ezip zarar veriyorsa o kişi olmamıştır. O olamamış. <laughs> O oluşamamış yani ne yapalım?
Burada senin etrafında oluşamamış, olgunlaşamamış, içindeki öfkeyi sana yansıtan, kendi hayatında hiçbir şeyi başaramamış kişiler senin hayatın üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ya da bir kişi mesela diyelim ki bir mesleği var. Sana sadece kendi mesleğiyle ilgili yaptığı başarıları anlatabilir. Gidip de sana işte birisi öğretmendir, sana doktor olmanın yollarını anlatamaz. Ha şöyle anlatır, şu kadar net yap der. O zaman şu fakülteyi kazanırsın, tıp fakültesini diyebilir ancak işte. Ancak sen tıp fakültesinde okuyan veya doktor olan bir kişiden bu işin yöntemlerini, yollarını öğrenebilirsin. Anladın mı? O yüzden sen burada böyle hani başından ne geçmiş, neler yaşamış da sana akıl veriyor olan kişilere bak, tamam mı? Senin içini bilemezler, senin ne yaşayacağını bilemezler. Kimin aklına uyacağını, kime danışacağını şaşırmış durumda görüyorum seni. Yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal, hiç kimseyi istemiyorum, görmek istemiyorum, duymak istemiyorum, sevdiklerimi de görmek istemiyorum diyor olabilirsin. Herkesten bir kurtulmak isteği var. Bunun sebebi de işte içindeki o yanan ateş, o yanardağın patlamasına az kalmış. Olmaz yani. Hani sen bunu bir şekilde akıtman lazım. Git topraklan. Acilen topraklan. Çünkü bir oğlak burcunun sürekli topraklanması gerekir. Bir şekilde rahatla yani. Denize de girmek, belki hani suyla da temas iyi geliyorsa git suyla temas et. Gökyüzüne bakmak, yeryüzüne bakmak da iyi gelebilir. Veya işte ateş elementine bakmak da iyi gelebilir. Ama sana hangisi iyi geliyorsa onu yap yani. Bedeninde hangisi eksikse o seni çeker yani. Sen dersin ki ay ben hiç mumlara bakmayı, ateşe bakmayı sevmezdim. Ay ne kadar iyi geldi. Oh kemiklerim ısındı <laughs> falan. Yani öyle bir şey vardır ya, hiç sıcağı sevmeyen insan bir bakarsın güneşte oturuyor. Havada çok sıcak ama ona çok iyi geliyordur. Tamam, kendini bilen o zaman dünyasını çözmüş olur. Ne der ya, kendini bilen Rabbini bilir. Sen olsun, o sensin, o kadar yani, anladın mı? Olay bundan ibaret. Yani kilit budur, şifre budur, anahtar budur. Öyle. Şimdi şu kısmı da bir konuşalım. Şu kısımlara bakıyorum ben. Şöyle tutayım. Bir aşk var. Bekarlara bir aşk. Odadan çıt çıt ses gelince kedi mi var diye döndüm. Yok, o değilmiş. Şimdi şöyle bir aşk var dedik. Aşkın kıvılcımları var. Sen birini görüp böyle gözlerin çipil çipil oluyor. <laughs> Bekarlar için olsun, evliler için de aşk tazelemek diye niyet edelim. Bak burada yine yılan var. Yılan demek falda aslında bir topraklanman gerekiyor. Bir de bak yılan senden tarafa çıkıyor. Hem topraklanman gerek, karşıdakine böyle üstüne üstüne gidiyorsun. Neden? Çünkü topraklanamıyorsun. Çünkü öfkeni alamıyorsun, anladın mı? Bak öfkelendiysen sevgili Oğlak Burcu, acilen topraklan. Tamam mı? Acilen. Dediğim gibi hangisi sana iyi gelecek ise.
Kimsenin kalbini kırmak istemeyiz. Öfkeyle kalkan zararla oturur demişler. Boşuna dememişler. Sonra pişman olacaksın. Çünkü üzdüğüne haklı da olsan diyeceksin ki ya ben hakkımı bu şekilde de alabilirdim. Tamam mı? Patronlar mesela bazı işçilerine böyle bağıra çağıra. Geçen ne oldu biliyor musunuz? Bir yerde yemek yedim. Bir de benim de radarlarım açık ya. Böyle yalnızım. Hele benim gözümün önünde bir böyle çalışan çocuklara biri bir şey yapsın. Vay vay vay. <laughs> Eskiden yani, tamam mı? Siz beni göreceksiniz yani. O çocuklar sanki benim evladımmışçasına savunurum ve orayı yıkarım yani sözlerimle gibiydim. Tamam, şimdi yani yıkarım dediğim olay çıkarıp cır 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 bağırmazdım yani, o ayrı bir şey. Ama şöyle yani bazen bir söz çok tesirlidir. Karşıdakine dersin yani sizi şikayet edeceğim vesaire, bu işletmeyi bilmem ne. Bunu da söylemedim. Bu sefer dedim ki sizi anlıyorum, çok zor ama içerideki çocukların kalbini kırmanız vesaire. Ama adam hiç beklemiyor benim onları gözlemlediğimi. Birkaç kez anladı uzaktan baktığımı. Komple bütün şey böyle yemek yiyenlerin hiçbirisi görmüyor. Tamam mı? Gören de kafasını çeviriyor. Sadece ben bakıyorum. Ve ödemeye gittim, yemek hesabı işte. Yanıma da çağırabilirdim ama bilerek oraya gittim. Ve dedim ki böyle yapmasanız daha iyi olmaz mı? Yok biz çok iyiyiz. Aslında ben onları akşamları bir toplarım, çaya çıkarırım. Ondan sonra ben onları evlat gibi görürüm dedim. Hiç öyle gelmedi bana dedim. Herkesi şu an kırıp geçirdiniz ve ama nasıl adam nasıl savunmaya geçti, nasıl savunmaya geçti. Ve şey dedi işte, ya öyle değil, ben öylesine ellerinde telefon çalışmıyorlar şu an yo dedim, benim yemeğim bir dakika içinde gel, birkaç dakika içinde geldi ve ben çok şaşırdım dedim. İlk defa böyle hızlı, hani bu kadar hızlı, hep böyle hızlılar falan dedim. Bu sefer de çok hızlıydılar dedim. Hiçbir rahatsızlık duymadık. Biz müşteriler çok memnunuz dedim. Ama şey yani adam hala kendini yani böyle <laughs> neyse işte. Yani orada mutlaka bana aynalaması, yani ben o olaydan bir ders çıkarmam için karşıma çıkmıştır. Ya da orada ben zaten kolektifi çok önemsediğim için ve kolektif bilinçte hareket eden biri olduğum için karşıma çıkmıştır. Vardır hikmetleri. Orada o çocukları, bir de çok küçük çocuklar çalışıyor. Gençler artık 17, 18, yani 17 var mıdır bilmiyorum ama küçükler çalışıyor. O yüzden hani kolektifte de birbirimizden sorumluyuz, anladınız mı? Yani sen şu anda alamadığın kararlarla sevgili Oğlak Burcu aslında çevreni de etkiliyorsundur. Ha tamam, sen diyeceksin çok kendimi kurtardım da bir de çevremi mi düşüneceğim? <laughs> Öyle işte, nereden nereye? Hayır olsun. Şimdi tabağa da bir geçelim.
Tabağa da bir bakayım kendim. Hissine bakmak istiyorum. Nasıl, ne hisleri var? Sana ne yaparlarsa yapsın yine sadıksın. Şu köpiş burnuna bak. O kadar sadıksın ki kendi sadakatinden nefret etmişsin artık. Bu kadar mı bağlı olunur? Bu kadar mı köle olunur? Bu kadar mı iyi olunur? Bıktım kendi iyi niyetimden der gibisin. Tamamen hissi budur kalbime damlayan damlalar, hisler. Konuşmalarda böyle dökülüyor benden size. Yani burada kendinden nefret etme, kendinle gurur duy. Bu fincan sana bu mesajı versin. Kendinle gurur duymanın yollarını bul ve kendinle gurur. Sen çok iyi bir insan olduğunla gurur duy. Bak ne kapılar açılacak, onu söyleyeyim. 5 var, sık sık seyahat. Sen sürekli istemesen de bir yerden bir yere gidiyorsun. Ve bu gidiş aslında senin ruhunun aradığı bir arayıştır. Gün içerisinde ya da haftalar, aylar, yıllar içerisinde sık sık seyahat edenlerin ruhu bir türlü bir yeri, yani bir türlü köklenemezsin, tamam mı? Ataların çok göç etmiş atalardır. Dikkat ederseniz bazı insanlar bir evde doğar, büyür, yaşlanır, ölür. Bir köyde, bir şehirde, bir ilçede. Bazı insanlar da her sene 2-3 kez taşınır. Böyle o kişi bir türlü dünyaya köklenememiştir. Ataları da sık sık göç eden atalardır. Ailesi de vesaire böyledir, anladın mı? Ataları öyle olmasa bile, kendisi öyleyse bile kendisini dünyada bir türlü dünyada yer edinemez, ev bulamaz, hissiyatı yoktur, ev hissiyatı yoktur. Kök çakrasını arındırması gerekir. Kök çakra konularıdır onlar. Şifa olsun, sizi de seviyorum. Bence iyi bir video oldu. Benim hislerimin size aktığını, yani Yaradan'ın beni kanal olarak <laughs> size duymanız gerekenleri her zaman öyle niyet ediyorum. Ya Rabbim, ben burada bir aracıyım. Sen onların duyması gerekenleri benim vasıtamla konuştur. Şifa olsun, hücreleri şifalansın, blokajları kalksın. Desin ki aa, evet ya benim bu cümleye ihtiyacım vardı ve gerçekten bu cümle benim hayatımda çözülümlere yol açtı. Tamamen o niyetle çektiğim videolar sizlere şifa olsun. Hoşça kalın.